Statinler kanda kötü kolesterol olarak da bilinen düşük yoğunluklu lipoprotein kolesterolün düşürülmesine yardımcı olan reçeteli ilaçlardır. Bu ilaçlar vücudun kolesterol yapmak için ihtiyaç duyduğu bir maddeyi bloke ederek çalışırlar. Kolesterolün %75'ini vücut üretir. Statin ilaçlarsa karaciğerin kolesterol yapmasına engel olur. Bergamot, Güney İtalya'daki Calabria bölgesinde yetişen bir narenciye bitkisidir. Calabria bölgesi dünya çapındaki üretimin %80'ini gerçekleştirir. Bergamot ekşi portakal ve limon arasında bir melez olarak tanımlanır. Bergamot suyundaki flavonoidlerin deneysel çalışmalarda antioksidan aktivite gösterdiği saptanmıştır. Bergamot suyu son zamanlarda bilimsel araştırmalara konu olmuş ve bergamot kaynaklı flavonoid ekstresi klinik çalışmalarda kullanılmıştır. Bergamot'ta bulunan bazı flavonoid bileşiklerin statin ilaçlarına benzediği ve kolesterolü azalttığı tespit edilmiştir. Birçok statin ilacı HMG-CoA redüktazı bloke ederek vücuttaki kolesterolü azaltır. Bergamot, HMG-CoA redüktazı inhibe edebilme özelliği olan brutieridin ve melitidin yönünden zengindir. Yüksek kolesterolü olan 237 kişinin katıldığı klinik bir çalışmada İtalyan araştırmacılar bergamot ekstresinin etkilerini analiz ettiler. Hastalara 30 gün süresince günde 500 mg ya da 1000 mg bergamot ekstresi veya plasebo verildi. Bergamot ekstresi kullananlar toplam kolesterol ve kötü kolesterolde anlamlı bir ortalama düşüş gösterdiler ve iyi kolesterolde plasebo grubuna göre anlamlı bir artış yaşadılar. Metabolik sendromlu 59 hastanın trigliseritlerinde önemli bir düşüş saptandı. Bu grupta toplam kolesterol 278'den 199'a, kötü kolesterol 188'den 126'ya, trigliseritler 267'den 158'e düşmüştür. İyi kolesterol tüm hastalarda artmış ve %64'e ulaşmıştır. Diğer bir çalışmada da yan etkileri sebebiyle statinleri tolere edemeyen 32 hastaya bergamot ekstresi verilmiştir. Çalışmada hastalar statin alımını durdurduktan sonra günde 3 kez 500 mg bergamot özü aldılar. 30 gün sonra yapılan tahlillerde toplam kolesteroldeki ortalama düşüş %25, kötü kolesterolde ortalama düşüş %27 olmuştur. Bergamot suyu sağlık ve beslenme amacıyla istenirse suyla seyreltilebilir ya da bir tatlı kaşığı bal ile tatlandırılabilir veya portakal suyuyla karıştırılarak alınabilir. Bergamot ayrıca takviye olarak da kullanılabilir. Bergamot polifenolik ekstresi olan bergamonte %1 melitidin ve %2 bruteridin dahil olmak üzere minimum %25 oranında flavon içeren standart bir bergamot meyve ekstresidir. Bruteridin ve melitidin statin ilaçları gibi HMG-CoA redüktazı inhibe ederek yüksek kolesterolü azaltır.